Hemingway'in gözünde hayata pahasını veren risktir. Ancak ölüme meydan okuyarak kendi kendini soylu kılar insan. Nitekim işte bundan dolayıdır ki nerede kan akıyorsa Hemingway oradadır. Ünlü yazar için böyle diyordu Roland Dorsley. Ernest Hemingway bin sekiz yüz doksan sekizde Illinois'te doğdu. Amerikalı romancı oldukça varlıklı bir doktorun oğluydu. Orta öğrenimini Oak Park'ta yaptı. Tatillerini Michigan yakınlarında bir ormanda ailesiyle geçirdi. elli bin dolar adıyla bin dokuz yüz yirmi beş yılında Paris'te yayınlanan ilk öyküleri bu dekor içinde geçer. bin dokuz yüz on yedide Kansas City Star'a muhabir oldu. Birkaç ay sonra İtalya cephesine gönüllü seyyar hastane görevlisi olarak gitti. Silahlara vedada bu savaş sırasında edindiği deneyimleri anlatır. Savaştan sonra Paris'e yerleşti ve ilk romanı İlkbahar Sellerini yazdı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yazdığı Kadınsız Erkekler öykü alanında ustalığını ortaya koyduğu yapıtıdır. Boğa güreşleri üzerine yazdığı kitabının konusu yazarın kişisel mitolojisinden ve yapıtın bütününde hayat deneyi ve ölümü tanıma aracı olarak önemli bir yer tutar. İyi bir avcı olan yazar yaşanmış serüvenleri anlattığı Afrika'nın Yeşil Tepeleri adlı yapıtında Afrika'da avlanışı anlatır. Hemingway daha sonra bu konuyu Kilimanjaro'nun karları gibi öykülerinde de işledi. Hemingway İspanya'da iç savaşa katıldıktan sonra Florida'da Key West'te yerleşti. Morgan adında soylu bir kaçakçının öyküsünü anlatan Ya Hep Ya Hiç adlı romanı Key West'te geçer. Yapıt yazarda yeni bir sosyal bilincin oluştuğunu gösterir. O bu duyguyu İspanya İç Savaşı üzerine yazdığı Çanlar Kimin İçin Çalıyor adlı romanında daha romantik ve daha uzun olarak işledi. Beşinci Kol adlı yapıtında da İspanya İç Savaşı'ndan esinlendi. bin dokuz yüz ellide elli yaşlarındaki bir Amerikan albayının on dokuz yaşındaki Venedikli bir genç kıza duyduğu aşkı anlatan Irmağın Ötesinde ve Ağaçların Ardında adlı romanını yayınladı. Bu yapıtı bin dokuz yüz elli ikide İhtiyar Balıkçı izledi. Henüz tanınmamış, yoksul ama mutlu olduğu sırada Paris'e ilk geldiği dönemi anlatan Hareketli Ziyafet ölümünden sonra yayınlandı. Hemingway basit, dolaysız, yalın ve tüm çağdaş Amerikan neslini etkileyen, Amerika dışında da birçok yazara örnek olan bir üslubun yaratıcısı olarak çağdaş edebiyatta önemli bir yer tutar. Naturalizmi yanında her şeyin sembolleştiği, büyüleyici niteliklerle bezendiği bir evren çizer. Hemingway kendi deyişiyle artık yazacak bir şeyim kalmadı, yaşamanın anlamı yok diyerek bin dokuz yüz altmış iki yılında Idaho şehrinde intihar etti. Bu güzel insanı yazdığı birkaç şiirden biri olan İyi Adamlar Ölmüş adlı şiiriyle selamlıyoruz.
Onlar yuttu bizi içine. Kral ve yurt, Mesih, Tanrı ve ölüm, vatanseverlik, demokrasi, onur, sözcükleri ve deyimleri. Onlar soktu ve öldürdü bizi.